Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla doors oynayacağız.
Evet.
O zaman hadi abla gel. İki. Buldum. Gel. Giremedim ben. Girmiş miyim?
Tam girdin girdin.
Ha.
Girdin oğlum.
Hadi oynayalım ya. Başlasın bakalım. Açıldı. Açıldı, şu an devam ediyoruz. Niye dönmüyor?
Tamam.
Heh, tamam oldu. Beni niye kabul saymadı ki? Kabul saysana abi. Ben kabul müyüm? Heh, şimdi.
Şimdi olacak.
Evet, tamam. E, e, açtım. İlk ben gidiyorum. Boşuna alma. E, eğilemedim ben, sen al. Tamam ediyoruz. Hadi bir olduk. Çok olduk ya. <laughs> İki. Üç. Dört nerede? Dört. Beş. Devam ediyoruz. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. On beş. On altı.
Geliyor. Öldüm ben, öldüm, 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 öldüm.
Arkadaşlar ablam öldü ne yazık ki. Çok üzüldüm. Devam edeceğim. Ah, lan ölüyorum. Anahtar mı arıyorduk ya? Bakayım kapı anahtarı. Nerede lan bu? Gördüm seni. Nope. Devam ediyoruz. Heh. on yedi.
Ay yine bir sen ya. Anahtarı bulacağım şimdi. Devam ediyorum şu an. Keşke ablam ölmeseydi ya. Şimdi anahtar, anahtar bu odada yok galiba. Ha, burada olabilir. Burada değil. Ha, buradaymış. Al. Çıkalım bakalım. Kapı neredeydi? Şurada. E diyorum. Okey. Kaçıncı kapıydı ya? Çok uzunmuş bu koridorda. İnşallah yalan değildir. Ah. yirmi. Ay korktum. yirmi bir. Anahtar. Şu ilk şuralara ben bir bakayım. Yok burada. Bir iptal. Burada da yoktur. Bu da iptal. Burada da yok. Şu kapıya. Burada da boş. Burada başka. Şurada da. Ben nerede? Ha. Dur, oraya baktım mı? Evet baktım. Bakmamışım. Yok. Şuraya gidelim. Nerede bu ya? O lazer mi? Yok değil. Aldım. En alt aldım. Şuraya geçelim. Şunu kapatır mısın abisi? Yok, burada da yok. Oradan geldim. Buradan çıkacağım. Buraya girdim mi? Girmemişim. Of, nerede bu ya? Bulamıyorum. Ora, ora. Buraya baktım mı? Şuraya pardon. Ha, solda. Dur bakayım, para bana çıktı mı? Ha, var. Hadi gidelim. Hemen koş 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 koş. yirmi iki.
Korktum. Anahtar mı lazım yine? Ya karanlıkta ben nereden bulacağım şimdi? Bari önüme çık. Ya öf, bırak sen de beni. Pıs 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 pıs. Neredeyim ben? Yok. Yatakta yine yok. Bazen oluyor. Tamam, burada da yok. Dur, şuraya nereye gidiyor? Ya kapı yokmuş ki burada. Ben nereye gidiyorum? Üç odaya baktım. Ya of, sana artık. Yatakta yok. Şu kenarda var. Para var ama. Yok. Neredesin anahtar artık? Üç. O anahtar mı bana ver ya, değilmiş. Tamam, bura boş. Boş. Açıldı bu. Pıs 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 pıs. Bura mı? Ha, bura evet. Pardon. Ee, devam. Nerede kapı? Geldik yirmi üç. Orada değil, yirmi üç. yirmi dört. Ay of, bıktım şu anahtardan. Ha, tekte buldum. Kapı neredeydi? Ah. Devam ediyoruz. Olay yalan ha. Kesin yalan ha. Kurtuldum. Ay çok korktum ya. Yalan değilmiş oraya. Burada yirmi beş. Ha bura. yirmi altı. yirmi yedi. yirmi sekiz. Ya anahtar deme artık.
O da burada. Bilemedik ya. Devam ediyorum. Çok on saniyem kaldı arkadaşlar. Videoyu kapatmam lazım. Görüşürüz.